Fethiye, Turizm Tanıtım, Eğitim Kültür ve Çevre Vakfı gönüllülerinin ihtiyaç sahibi öğrencilere burs sağlamak amacıyla düzenlediği geleneksel Çalış ikinci el pazarına yoğun ilgi oldu. Çalış plajı yakınında güneşli ve güzel bir havada kurulan ikinci el pazarında iki yüz stand açıldığı belirtildi.
Bu pazarda kaç stand var? Geliri nereye kullanılacak?
E, bu s- e, pazarda iki yüz stand var. iki yüz standımızın gelirini tamamen burslu öğrencilerimize veriyoruz.
Evet, nasıl ilgi?
İlgi çok yoğun. Herkes memnun. Alan da memnun, satan da memnun. Ee, önemli olan çocuk olunca e, herkes duyarlı. E, yeni ürün satılmıyor. İkinci el talep ediyoruz. Çünkü e, buradaki e, hem e, kişilerin gelirine, e, gelir düzeyine iniyoruz. Hem de çocuklarımıza faydalı olalım diyerekten. E, yani e, hep beraber e, konsantre olup bu şeyimizi yerine getiriyoruz.